Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz cep poğaça. İster kahvaltılarınıza, isterseniz de çocuklarınızın beslenmesini hazırlayabilirsiniz. Bir paket yaş mayayı elimle ufalayarak kabıma alıyorum. Bir su bardağı ılık su, 1 su bardağı yoğurt sulu tarafında, yoğurt yerine süt de kullanabilirsiniz. Bir tel çırpıcıyla iyice karıştırıyorum ve 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 adet yumurta, birinin sarısını ayırıyoruz üzerine sürmek için. Tekrar bir tel çırpıcıyla karıştırıyoruz. 1 yemek kaşığı toz şeker. Unu yavaş yavaş ekliyoruz. Unun üzerine 1 yemek kaşığı tuz. Bu şekilde bir kaşıkla karıştırırsanız eliniz fazla hamura bulaşmadan hamurunuz yoğunlaşana kadar karıştırabilirsiniz. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Siz yine de kontrollü olun. Yumurtanızın büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre değişebilir. Artık elimle yoğuruyorum ve hamurumu iyice yoğurduktan sonra toparlıyorum. En az bir 10 dakika yoğuralım. Bütün mayalı hamurlarda olduğu gibi poğaçaların hamurunu da iyice yoğurmamız gerekiyor. Üzerine bir poşetle kapatarak oda ısısında 1,5 saate yakın dinlendirdim. Hamurumun üzerini açıyorum ve havasını alarak tezgaha alıyorum. Hamurumu bezelere ayırıyorum. Poğaçanızın büyüklüğü size kalmış. Daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Bezelerimi toparlayıp üzerine bir örtü örtüyorum ve ilk yaptığım bezeyi açarak bir tatlı tabağı boyunda açıyoruz. İster elinizle isterseniz de merdane veya oklavayla açabilirsiniz ve güzelce yağlıyoruz sıvı yağıyla. Yağladıktan sonra katlıyoruz dörde. Gördüğünüz gibi bu şekilde poğaçamızın şekli. Yağlamış olduğumuz tepsiye alıyoruz. Tekrar yağlıyorum. Bu şekilde dörde katlıyoruz ve direkt tepsiye alıyoruz. Şekli çok kolay. Diğer hamurları da aynı şekilde tamamlıyorum. Ve 15 dakika tepsi mayasında dinlendirdim. Yumurtanın sarısı ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ karıştırarak tepsi mayasında dinlenen poğaçalarımıza sürüyoruz. Daha önceden ısıtılmış 200 derecede fırına üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Fırından alır almaz örtü örtüyoruz. Bu şekilde daha yumuşak olmasını sağlıyor. Ve ben aralarına kaşar peynir, marul, domatesle hazırladım.
Siz istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz peyniri, yeşilliği kullanabilirsiniz. Bu şekilde çok pratik oluyor. Çocuklarınızın beslenmesini hazırlayabilirsiniz. Veya hafta sonu kahvaltılarınızı bu şekilde süsleyebilirsiniz. Fazla geliyorsa buzdolabı poşetine alıp tekrar ısıtıp aynı şekilde kullanabilirsiniz. Çok pratik oluyor. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın.